Buradaki sayı
Alanya Belediyesi Covid on dokuz salgınıyla artan maske talebini karşılayabilmek adına kendi maskesini üretmeye başlamıştı. Maske hasretini sona erdiren Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, bugün yaklaşık otuz bin maskeyi vatandaşa Alanya Belediye Hizmet Binası yanında ücretsiz dağıttı. Tüm dünyada etkisini gösteren ve şu ana kadar Türkiye'de yaklaşık bin dört yüz can alan yeni tip koronavirüs için maske ihtiyacı duyuluyor. Türkiye'de web siteleri üzerinden ilk önce E P T T A V M'de başlayan, daha sonrasında E-Devlet üzerinden başvuruya açılan ücretsiz maskeler bir türlü gelmedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından parayla satışı da yasaklanan maskeleri bulmakta zorlanan vatandaş, Alanya Belediyesi'ne çok sayıda talep göndererek maske dağıtımı yapılmasını istedi. Çağrılara kayıtsız kalmayan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Kültür Merkezi'nde kendi maske birimini kurdu ve üretime başladı. Üretilen maskelerin kısa sürede vatandaşa ulaşacağını açıklayan Başkan Yücel'den sevindirici haber geldi. Alanyalıların maske ihtiyacını sona erdirecek olan Başkan Yücel, bugün Alanya Belediyesi yanında bulunan otoparkta kurulan çadırda ücretsiz maske dağıtımı yaptırdı. Yaklaşık otuz bin maskenin dağıtıldığı çadırlar gün boyu açık olarak vatandaşı bekledi.